Ağaç yaktırmanız için illa ölmeniz gerekmiyor. İşinizi mi batırdınız? Hanımın dırdırından mı bıktınız? Bir ağaç yaktırana ikincisi bedava. Patron çıldırmış olmalı.
Hayır, uzaylı istilası olsa ilk gelecekleri yer Gedelli mi olur?
Filmlerde de böyle olmuyor mu? Ben ufaktan tırsmaya başladım, ben sana söyleyeyim.
Neydi kız o vlogcuların bizim başımıza sardığı çılgın fanlar?
Bir yılın çifti olmak kolay değil.
Biz yılın çifti değiliz, yüzyılın çiftiyiz.
Biz fenomen olmayacağız da kim olacak ya Allah aşkına? He?
Sen biraz tedirgin mi oldun bu uzaylı meselesinden?
Tedbir amaçlı.
Tamam, ben karımı sıkıca sarıp sarmalarım ya. He? Benim de işime gelir.
Mete evde değil. Mete Veysel'lerde de değil. Selma benim oğlum nerede?
AFAD yer altından gelen büyük bir sarsıntı olduğunu tespit etmiş.
Mete mi? Mete mi? Bir şey mi oldu benim çocuğuma? Bir şey mi oldu?
Bakacağız, gidelim.
Ses buradan mı geliyor Mete?
Mete oğlum! Mete! Mete!
Gönül Dağı bugün TRT 1'de.